Merhaba sevgili izleyicilerim. A yüz bir otuz bir Ekim iki bin yirmi dört kataloğundan mutfak araç gereçlerini, mutfak eşyalarını hep birlikte inceleyelim. Nero ikiz balık tavası dört yüz yirmi dokuz lira. Renkli cam, çerezlik, sosluk kaseler adet fiyatı on beş lira. Altılı cam pipet yirmi yedi lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz doksan dokuz lira. Borcam çok amaçlı kase bin üç yüz cc'lik yüz on dokuz lira. Saklama kabı üçlü set bir nokta dokuz litrelik ve iki adet altı yüz cc'lik elli beş lira. Hazneli sabunluk yirmi dokuz lira. Kare saklama kabı dört yüz elli mililitrelik on lira. Yapışmaz buzluk yirmi dokuz lira. Emaye fırın tepsisi çeşitleri yüz kırk dokuz lira. dört katlı düzenleyici sepet çeşitleri iki yüz yirmi dokuz lira. Tantitoni pipetli çelik termos bir nokta iki litrelik dört yüz yetmiş dokuz lira. Tantitoni metal yemek taşıma kabı üç yüz doksan dokuz lira. Plastik beş bölmeli saklama kabı ve plastik baharatlık çeşitleri, ürünlerin adet fiyatı kırk beş lira. Pratik basmalı rondo yüz altmış dokuz lira. Silikon servis gereçleri, silikon nihale, silikon tepsi tutacağı, ürünlerin adet fiyatları kırk beş lira. Üçlü süzgeç yüz kırk dokuz lira. Desenli kare tepsi çeşitleri elli lira. Ahşap mutfak gereçleri adet fiyatları kırk beş lira. English Home on altı parça yemek takımı dokuz yüz doksan dokuz lira. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olun.